Hüdayi'nin meşhur bir menkıbesi vardır malumunuz. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin. Üstad Hazretleri ile böyle bir kır gezisine gittiklerinde herkes gidip bir şeyler toplamak ister Hazrete takdim etmek için. Hüdayi Hazretleri biraz sonra elinde böyle kırılmış bir çiçekle gelir. Der ki Üstad Hazretleri, evlat der, hayrola, bak herkes bir şeyler toplamış getirmiş, sen böyle bir kırık çiçekle geldin. Der ki efendim, hangi çiçeğe elimi uzatsam onu zikrederken gördüm. Kırmak istemedim onu. Kırmak, bu zaten kırılmıştı. Onu aldım geldim işte. Şimdi bu bir menkıbedir. Bu bir menkıbedir ama bize bir hakikati anlatır. Hani çiçeği bile incitme yani. Şairin dediği gibi yani. Balı incitme, kovanı incitme. Yani kıymetli kardeşlerim, İslam böyle yüreklere hani bir o yufkalığı, o merhameti e, aşılayan bir din. Kaba saba bir insan değil Müslüman gerçekten. Yüreği yufka, gözü yaşlı, kalbi titreyen insan Müslüman.